Yıldız ablacığım söyleseydin ben yapardım senin kahveni.
Aman ne var canım şunda? Yapıverdim işte. Ay dur. Hatta sana da koyayım bir tane de beraber karşılıklı içeriz.
Yok yok yapma ya, ben şuraları bir sileyim. Zaten bugün de geç kaldım.
Tamam dedim. Bak koyuyorum işte. Hem oturur biraz mahalleden konuşuruz, tamam mı? Hadi bakalım. Anlat bakalım ne var ne yok?
Aman be Yıldız abla ne olsun. Mahalle işte sıkıcı. Hep aynı.
Kemal nasıl? İyi mi? Nazoş'ta kalmıyormuş.
Kemal bir arkadaşında kalıyor. Ha bir de yeni bir işe girdi. Hem de kendi mesleğiyle ilgili.
Hadi canım. Nerede?
Bir mimarlık bürosunda. Ay Yıldız abla. Ablamla da o kadar iyiler ki. Maşallah. Nikah tarihi falan konuşuyorlar.
Ay ne güzel şeyler anlattın Kader. İçim rahatladı. Ah, parfüm sipariş etmiştim. Piyasada yok bunlar, çok özel şeyler. Bakarız, tamam mı? Ay bak bak. Bu çok tatlı bir kokudur. Tam genç kız kokusu. Denesene. Nasıl, beğendin mi?
Ay çok güzel.
Heh, iyi. Ver ayıralım onu sana.
Yok Yıldız abla bir dakika. Onun fiyatı ne kadar? 600 lira mı? Yok ben onu alamam Yıldız abla.
Ya tamam, ben alacağım.
Olmaz.
Ayır dedim. Sonra bakarız. Şuna bakayım bir. Ay burnum koku da almıyor artık ha. Fermancığım, yemek birazdan hazır olur. Sen iyi misin? Çok yorgun görünüyorsun.
Yo iyiyim. Sen ne yaptın?
Aa, işte ne yapayım? Aynı şeyler. Bir şey yok. Ya Ferman, ben senden bir şey isteyebilir miyim?
Kader içinse isteme. Yapamam.
Kader için değil. Kemal için.
Ne istiyorsun?
Bir mimarlık bürosunda işe başlamış. Çok merak ediyorum, bir araştırsana.
İşe başladığı doğru da yaptığı iş mimarlık değil.
Nasıl yani? Sen bir şey mi biliyorsun?
Bugün gördüm onu. İş yaptığımız depoların birinde hamallık yapıyordu.
Tamam, size de.
Ne diyor?
Evi başkasına kiralayacaklarmış.
Sıkma canını. Vardır bir hayır.
Siz evin parasını vermediniz mi ya?
Adam parayı geri vereceğiz dedi. Bizim yüzümüzden bir sürü müşteri kaçırmışlar. Bunu da kaçıramazlarmış. Kemal açmıyor telefonunu yine.
Canım işi vardır sende hemen.
Yok. Benim içimde çok kötü bir his var. Canım sevgilim benim. Ben güveniyorum sana. Başaracağına eminim.
Benim oğlum olmasan o işi de alamazsın.
Ev sahibi aradı. Kirayı hemen istiyor. Bir de sen varken hiçbir şey zor değil. Hiçbir şey üzmüyor beni. Seni çok seviyorum.
Kemal çekil, araba geliyor da. Ambulans arayayım. Kemal iyi misin? Kemal kendine gel oğlum ya. Ambulansı arıyorum. Arabaya mı atsak acaba? Kardeş. Hop hop. Açılın başından açılın. Kemal.